A Milli Takım'ın kadrosu açıklandı. Uluslar Ligi'nde biliyorsunuz iki maçımız var ve o maçlar öncesinde A Milli Takım'ın kadrosu açıklandı. İzlanda ve Karadağ ile oynayacağız. İzlanda ile içeride, Karadağ ile deplasmanda diye hatırlıyorum. Zaten İzlanda deplasmanına gitmiştik sanıyorum. Bakıyorum, pardon, İzlanda deplasmanı, Karadağ içeride. Tam tersi söylemişim, yanlış söylemişim. Kalecilerimiz Altay, Mert, Muhammed ve Uğurcan. Defans hattında Abdülkerim, Emirhan sol stoper olarak diye düşünüyorum. Eren'le Ferdi sol beke, Merih ve Samet sağ stopere, Mert Müldür ve Zeki Çelik var. Kadro birazdan zaten tahta üzerinden konuşacağız. Kim neden alındı, neden alınmadı üzerinden değerlendireceğiz. Orta sahada yeni bir ismimiz var. Atakan Karazor bir süredir neden alınmıyor diye konuşuluyordu. Stuttgart'ta biliyorsunuz 28 yaşında oyuncu ve aslında yani Stuttgart'ın geçen yıl büyük başarısında büyük bir pay alan ve yani Bundesliga'da düzenli olarak geçen sezon sanırım 35 maça falan, 35 maç olamaz, 34 maç var Bundesliga'da, 32 maça falan çıkmıştı. Yani 30 maç üstü çıkmıştı Bundesliga'da, ondan eminim. Onun haricinde Hakan zaten var. İsmail formsuz ama var. Tabii ki Kaan Ayhan, Okay Yokuşlu, Orkun Kökçü yine kadroda. Burada Orkun'un artan formu benim için pozitif. Onun haricinde bir sürprizimiz de Ahmet Kutucu forvet kısmında. Eyüpsporlu Ahmet alt ligdeyken de aslında iyi bir oyun sergiliyordu. Ancak niyeyse o zaman alınmıyordu. Yani konuşmuştuk hatta o zaman da forvet yok, forvet yok diye konuşuyoruz. Acaba Ahmet alınabilir miler arasında vardı benim için. Arda Güler, Barış Alper Yılmaz var. Bertuğ Yıldırım var santrafor olarak. İrfan Can Kahveci, Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu, Semih Kılıçsoy ve Yunus Akgün, böyle bir kadromuz var. Şimdi bu oyuncular üzerinden yeni gelen oyuncuları ve olmasını olmaması gereken oyuncular üzerinden birazcık konuşacağız tabii ki. Şimdi takımında oynamayan Semih çağrılıyor demiş mesela Galatasaraylı bir arkadaşımız. Ahmet Kutucu ve Yunus Akgün performanslarıyla hak etmişti diyen var. Berkan sana ne yaptı Montella demiş yine bir Galatasaraylı arkadaşımız. Umarım Kerem Kenan mağduru olmaz bu performans demiş. Kerem artık ilk 11 oynar herhalde. Can Uzun'u oynatın, Deniz Gül, Aral Şimşir, Umut Tohumcu, Yusuf Kabadayı, Mert Kömür, bunların milli takıma kazandırılması lazım demiş bir arkadaşımız yine. Onun haricinde bakıyorum Deniz Gül'ü soranlar var. Deniz Gül şu anda A milli takım seviyesinde değil bence. Aral Şimşir bildiğim kadarıyla Danimarka'yı alacak gibi. Yani Danimarka'da olacak gibi. Şimdi şöyle bir dizdim ben. 10 numara koymadım, nedenine geleceğim. Şimdi ilk olarak kalemizde Mert'i soru işaretiyle koydum. Çünkü Beşiktaş maçında bir omuz sakatlığı nedeniyle alınmadığı söylendi. Kadrodan çıkarıldığı söylendi. Onun yerine biliyorsunuz Ersin oynadı. Eğer ki bir sakatlığı varsa Mert neden kadroya alındı diye bir soru işareti oluştu bende. Muhtemelen çok büyük bir sakatlık değil. Dolayısıyla o zaman Mert'in alınmasını tabii ki anlıyorum. Artık zaten hem Beşiktaş'ın hem milli takımın kaptanlarından bir tanesi ve kaleyi Uğurcan dediğim gibi çok formlu olsa da, hep konuşuyoruz bunu. Çok formlu olsa da milli takım kalecisi tek birinden gitmek mantıksız değil. O yüzden Mert'le devam ediyor olabilir hoca. Ama yani Mert'in olmaması durumunda da ben Uğurcan'ın hiç eksik kalacağını sanmıyorum. Gerçekten iyi bir sezon başlangıcı yaptı.
Muhammed okey yine tamam alınabilir. Ama mesela Muhammed yerine niye Deniz oynadı ben onu anlamadım şey maçında. Başakşehir'in Avrupa maçında. Ve Altay. Ya Altay artık beni birazcık baymaya başladı açıkçası. Yani daha iyi kalecimiz yok mu diye düşünüyorum. Neden <clears throat> Altay alınıyor? Türk futbolcular transfer mark diyelim. Önümüze gelen Türk kalecilere bakalım. Buradan kalecileri seçelim. Mevkiler diyelim kaleci. Yani Altay yerine alınabilecek kalecimiz yok muya bakacağım şu anda. Uğurcan Altay, Doğan. Doğan sakatlığı devam ediyor herhalde. Bilal Bayazıt var mesela. Kayseri tamam sezona iyi girmedi ama geçen sezonun en iyi kalecilerinden bir tanesiydi. Bilal alınamaz mı Altay yerine? Sonuçta Altay oynamıyor. Berke Özer. Ben özellikle Berke'yi merak ediyordum. Berke gelebilir mi diye. Ama Eyüpspor'da iyi bir performans gösteriyor şu an. Berke Özer olabilirdi. Alt yaş milli takımlarında oynamış. Muhammed Şengezer, Onur Alp zaten kendi takımında da yedek. Okan Koçuk olabilir. Yine Okan Samsunspor'da şu an başarılı bir dönem geçiriyor. Onun haricinde düzenli oynayan, iyi giden bir kalecimiz ne yazık ki açıkçası yok. Onun haricinde çok bir şey demem. Ama bu üç oyuncu mesela Altay'ın yerinde olabilir. Premier Lig antrenmanları var. Ya ama bundan bıktım artık. Tamam bence de Manchester United'da mutlaka Rashford'a karşı, işte şeye karşı, Bruno Fernandes'e karşı falan antrenmanda kalecilik yapmak da bir şeyler katıyordur. Ama adam oynamıyor yani. Burada da yedek olsun diye alınmaz ki. Yani United'da da yedek kaleci, milli takımda da mı yedek kaleci olsun diye alınıyor? Bilmiyorum. Herhalde arkadaşlarıyla arası çok iyi. O yüzden şey yapamayacağım yani. Ama zaten hani 3. 4. kaleci Altay'la Muhammed. Buna hepimiz hemfikiriz herhalde. O yüzden çok da bir şey değişmeyecektir. Stoperler <clears throat> enteresan. Çünkü burada Emirhan'ı geçen sefer sol bek rotasyonu için almıştı. Bu sefer stoper rotasyonu için almış gibi gözüküyor. Çünkü stoper sayısı daha az. Geçen sefer bu dörtlünün dışında şey de vardı. Çağlar Söyüncü de vardı. Şimdi Çağlar'ın sakatlığı var. Bakalım stoper var mı? Başka kim alabilirdi diye. Ozan Kabak'ın sakatlığı devam ediyor diye tahmin ediyorum. Ahmetcan Kaplan'ın sakatlığı devam ediyor mu? Ona bakalım. Ozan'a da bakalım. Ozan en son sakattı dediğim gibi. Ozan aynen. Çapraz bağ olduğu için hala yok. Ahmetcan daha oynamaya başlamadı mı hala Ajax'ta? <clears throat> Bu sezon herhalde şeyle oynadı galiba. Jong Ajax'la oynadı. B takımıyla oynadı sanıyorum. Ama şeyle Ajax takımıyla Eredivisie'de bir maç oynamış gözüküyor. Bakalım hangi maç? 21 Eylül'de Go Ahead Eagles'a karşı 61 dakika süre almış. Onun haricinde 29'unda yedek olmuş. Oynamamış. Yani şu anda aslında Ahmetcan iyileşmiş. Ümit milli takımında olabilir. Ona bakarız. Bakayım Ümit milli takımı hemen açalım bakalım. Hiç uzatmadan. Mesela alınabilecek stoperlere bakmaya çalışıyorum çünkü.
Çağlar kadroda gözüküyorsa güncellenmemiştir. Ahmetcan evet, Ümit Milli Takım'a dahil edilmiş. Ya burada herhalde Avrupa Şampiyonası eleme maçı olduğu için Ümit Milli Takım'ı tercih etmişler. Emin Bayram, Metehan Baltacı, Ta Altı Kardeş gibi isimler de burada. Ama şey olarak baktığımız zaman, stoper kalitelerine baktığımız zaman yani sağ stoper Merih dışında sağ stoper yok mu ben çok merak ediyorum. Çünkü Samet alınmış. Samet yani sezonu açamadı daha. Samet yok. Buradaki diğer stoperlerin hepsi ya solak ya da genç takımda. Bakıyorum Serdar Saatçi olamaz mı sağ stoper diye. Onun haricinde <clears throat> Ryan Bani olmaz. Tayyip Talha var. O da oynamıyor hiç. Yani alt Ümit Milli Takım'dan bir stoper alınabilirdi. Burada yeterli stoper olmadığını düşünmüş hoca ve şeyi almış diye düşünüyorum. Zaten burada bir şey olursa, eksiklik olursa, stoper konusunda bir sıkıntısı olursa milli takımı ben Kaan Ayhan'ı oynatacağını düşünüyorum. Yani Samet oynayacağına Kaan Ayhan oynasa bence daha iyi. İki stoperde de. Gerçi iki stoperde çok da iyi olmuyor. Onu söylemem gerekiyor. Sağ bekte hala Zeki'nin yerine birini çıkaramıyoruz ve Zeki formsuz da olsa, dünyanın en kötü beki de olsa, en yeteneksiz oyuncusu da olsa bir şekilde giriyor. Çünkü başka sağ bekimiz yok. Her seferinde konuşuyoruz bunu. Mert de çok formsuz bu arada. O yüzden en sıkıntılı mevkilerimizden bir tanesi burada. Sol bekte ise Ferdi ile Eren var. Eren zaten son milli arada çok iyiydi. O yüzden kesinlikle olmalıydı. Ferdi de aynı şekilde zaten milli takımımızın herhalde yeri en net oyuncusu. Belki yani şu an Abdülkerim'e de söyleyebiliriz o anlamda. Yeri en net oyuncular Hakan, Ferdi, bu oyuncular net bir şekilde orada olacak. Orta sahaya geçtiğimizde Atakan var. Atakan'la ilgili özel konuya gireceğim ayrıca. Öncesinde oyunculara bakalım. Oyuncu profili olarak Atakan, Orkun, Atakan, Okay, Kaan burada birazcık daha defansif tercihler. İsmail yine aynı şekilde. İsmail de ne yazık ki formsuz. Kaan Ayhan sağ bekte Kaan Ayhan olmaz mı demiş Kuzey. Bu biraz oyun tarzı, oyun anlayışınla ilgili. Nasıl bir oyun oynamak istediğinle ilgili. Olabilir. Burada ama Kaan'ı bence 3. bir stoper olarak kullanmak çok daha mantıklı. Maç ne zaman demiş Kimih? 11 ve 14 Ekim'de. Yani önümüzdeki hafta. Tam önümüzdeki hafta bugün Cuma günü. Hakan, Orkun çok formda. Benfica'da zaten biliyorsunuz Kerem'le birlikte. Orkun formda. Hakan yine free kick golü attı. Moralli geliyor. İsmail çok formda değil dediğim gibi. Bu maçlarda yedek olabilir. Normal şartlarda İsmail, Hakan zaten ideal bence. Onun haricinde Atakan, Okay, Kaan gayet mantıklı bir orta saha gibi duruyor. Berat Özdemir falan alınmamış artık. O anlamda sevindim ben. Başka kim alınabilirdi diye bakalım isterseniz. Şuradan yine değerli oyuncular arasından bakalım. Orta saha, ön libero bakalım. Merkez orta saha bakalım. Yani kaçırdığımız aklımıza gelmeyen biri var mı diye bakıyorum.
Hakan Çalhanoğlu, İsmail Yüksek. Salih Özcan'ı almamış. Salih Özcan herhalde oynamıyor takımında. Farklılık olarak o var. Salih Özcan düzenli artık milli takım oyuncusu olmuştu. Aslında 4 maça da başlamış. Burada Salih yerine Atakan'ı tercih etmiş diye düşünüyorum ben ama 4 maçta 113 dakika oynamış sadece zaten Salih'te. Dortmund'da zaten yedek kulübesine hapsolmuştu. Wolfsburg'da da düzenli oynayamıyorsa evet sıkıntı bence de. Berat'la Salih'i almamış. Burada tercih o yönde. Okay'ı almış. Okay da fena değil. Ben beğeniyorum. Burada da Atakan Salih'in yerine girmiş. Dediğim gibi Atakan Salih'ten daha iyi bir oyuncu. Daha da iş yapabilecek bir oyuncu ama eksileri de var. Oraya geleceğim. Onun haricinde Orkun dediğim gibi formda, Hakan formda. Yani buradaki 6 oyuncudan 2 tane ya da 3 tane orta saha rahat bir şekilde çıkarılabilir diye düşünüyorum. Sol kanadımız biraz yoğun. Burada Yunus aslında sağ kanattı biliyorsunuz ama şu anda sol kanat oynamaya başladı ve gayet etkili. O formda, Kerem formda, Kenan yani inanılmaz formda değil ama kötü de oynamıyor şu anda. Juventus'ta iyi işler yapıyor. Sezona iyi başladı bence. Kerem inanılmaz formda. Burada mutlaka Kerem zaten as formayı almalıdır diye düşünüyorum. Burada bu arada şöyle bir şey var. Ahmet Kutucu Eyüpspor'da sol kanat oynuyor. Semih Beşiktaş'ta sol kanat oynuyor. Böyle dizdiğimiz zaman yine santrafor yok. Ve Bertuğ'u tercih etmiş burada. Umut Nayır'ı almamış. Geçen milli maçta Umut Nayır'ı almıştı. Bu sefer Umut Nayır yok. Onu merak ediyorum. Ama santrafora gelmeden isterseniz bir de kanatlarımıza bakalım. Öncelikle şurada bir merkez orta sahaları ve 10 numaraları da görmek istiyorum. Atladığımız biri var mı şu an hani formda olabilecek? Ozan Tufan zaten sakatlandı. Emirhan İlkan yok. Berkan Kutlu soruları vardı. Berkan Kutlu'nun ben milli takım seviyesinde olmadığını düşünüyorum şu anda. Yani buradaki orta saha rotasyonumuza baktığımızda ama şöyle bir durum da var. Yani bu orta sahadaki oyuncuların da çoğu bayağı defansif kalıyor. Şey olarak, mantalite olarak Orkun'la Hakan birazcık daha ofansif. Onun haricinde 10 numaraları merak ediyorum. 10 numara kim var diye. Bakalım. Can Uzun alınmayan oyunculardan biri. Yusuf Abdülkadir zaten alınmadı. Yani zaten Yusuf Yazıcı daha yeni imza attı Olympiakos'ta ve ben milli takıma geri dönmemesi gerektiğini düşünüyorum. Olympiakos'ta muazzam işler yapmadığı sürece milli takım kapısını kapalı olması gerektiğini düşünüyorum Yusuf'a karşı. Zaten beğenmiyorum. Bir de bu kadar uzun bir süre boyunca takım bulmayıp herkes reddedip ondan sonra Olympiakos'a gidince bence milli takıma kapıları birazcık kapanmış oldu Yusuf'un. Can Uzun niye alınmadı diye eleştiriler var. Hala 3 maça da çıkmadı. İşte Almanya bizden alabilir diye. Ama Can Uzun Frankfurt'ta da çok fazla forma şansı bulamadı. Gördüğünüz gibi şu ana kadar sadece 51 dakika oynayabildi Frankfurt'ta. Daha dün Beşiktaş deplasmanına geldi Frankfurt biliyorsunuz ve Can Uzun süre almadı maçta. Dolayısıyla yani şu anda Can Uzun'un kendi takımında birazcık oynaması da lazım ki hoca da bir şeyler görsün ve evet bizde de oynar konumuna gelsin diye düşünüyorum. O konuda almamasına hiçbir şey söylemiyorum yani.
Onun haricinde burada tabii ki Kenan özelinde şöyle bir şey var. Kenan'ın en iyi anlaştığı isim Can Uzun zaten çocukluk arkadaşı. İkisi de birlikte aynı yerden büyümüşler. Onunla birlikte diğer ikinci iyi anlaştığı isim de Salih Özcan'dı. Salih'le Avrupa Şampiyonası'nda videoları falan da vardı işte. Zaten ikisi de Almanca konuştuğu için çok daha rahat anlaşabildiği biriydi. Yani Salih belki de abilik de yapıyordu Kenan'a. Burada o anlamda birazcık eksik kalabilir Kenan. Yani Almanca konuşanlar tabii ki var takımda. Türkçesi çok iyi değil diye söylüyorum. Yani Türkçe konuşuyormuş milli takımda ama birazcık komik oluyor. Söylemişti şeyde. Bir basın toplantısında. Yani dolayısıyla burada açıkçası Ahmet Kutucu da bu arada Almanya doğumlu diye hatırlıyorum. Burada o açıdan Kenan'ın da hani performansında bir düşüş görürseniz ben şaşırmayın derim. Ne olursa olsun takım içindeki arkadaşlarının orada olması da olumlu bir şey. Salih sakat değilmiş emin baktık işte ama çok forma şansı bulamamış. Yine Can Uzun da çok fazla forma şansı bulamamış. Onun haricinde burada dediğim gibi Kerem zaten çok formda. Kenan ve var, Yunus var. O yüzden ekstra bir oyuncu daha almamı konusunu anlayabiliyorum. Semih'le Ahmet'e geleceğiz birazcık. Sağ kanada bakacağım. Burada Arda'yı sağ kanat gibi koydum. Aslında burada Arda'yı 10 numara gibi düşünüp, Orkun'u 10 numara gibi düşünüp, işte şeyi Kenan'ı yine 10 numara ikinci bir santrafor gibi düşünüp böyle bir kanat rotasyonu da yapılabilir. Tabii ki birçok oyuncu birçok yerde oynayabiliyor ama bu sefer artık boş bıraktım. Çünkü merkez oyuncusu ve kanat oyuncusu diye ve Arda'yı daha çok kanatta tercih ediyor hoca. Hatta Ancelotti de öyle tercih ediyor. Bunun sebebi de merkezde olduğu zaman arkada verdiği savunma zafiyeti oluyor Arda'nın. Dolayısıyla kanatta tercih edilmesine bir şey demem. İrfan'ın tercih edilmesi enteresan olabilir. Çünkü İrfan da hem kendi takımında oynayamadı. Oynadığı zaman da formda değildi. Yani 2-3 maça çıktı son maçlarda. Herkes oynasın diyordu. Ben de oynasın diyordum ama oynadığı maçlarda özellikle dünkü maçta bence kötü bir performans gösterdi İrfan. Aynı şekilde Barış da ama burada işte birazcık milli takım oyuncusu şeyine giriyor. Sonuçta aynı oyuncularla birazcık devam etmeniz gerekiyor. 2 hafta kötü oynadı diye şey yapmaya gerek yok. İrfan her maç oynuyor demişsin Çay. Ben de şu an onu söyledim. Son 3 maçta oynadı dedim. Önceki maçlarda oynamıyordu dedim. Yeterince anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Barış Alper dediğim gibi formsuz şu anda. O da sezon aslında bir kötü girdi gibi oldu. Sonra bir toparladı. Şu an son iki maçta yine o da çok iyi değildi bence. O yüzden bilemiyorum. Barış Alper oynamamalı bence ama milli takıma alınmasını kesinlikle anladığım bir oyuncu. Sonuçta düzenli olarak artık milli takım oyuncusu olmuş bir oyuncu. Bertu konusunda eleştiriler var. Santrafor kısmına geçelim. Şimdi santraforumuz zaten yok. Sürekli bunu anlatmaktan ben zaten yoruldum. Niye santraforla oynamıyoruz? Niye santraforla oynamıyoruz? Çünkü yok, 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 yok. Enes Ünal var. Enes Ünal sakat. Kim var? Enis Destan var. Enis Destan milli takıma çağrıldı mı? Ümit milli takıma çağrılmıştır belki. Enis Destan da sakat. Omuz sakatlığı yazıyor. Bertu'yu aldı. Bertu bu sezon ne yapmış? Bakalım.
Bakalım Bertu 6 maça çıktı La Liga'da. 405 dakika hiç golü yok. Yani bütün maçlarda hatırı sayılır bir süre almış ve yok. Enes Ünal döndü diyen arkadaşımıza bakacağız. Nerede Enes Ünal'ın ne kadar döndüğüne bakalım. Kaç maç yapmış, ne kadar hazır bakalım ona da. Bak bu sezon 35 dakika süre almış Enes Ünal'da. Yani hazır değil. Şu anda milli takım için hazır değil. Şu an zaten olsa da bir şey olmayacak. Semih konusu var. Ahmet Can var bir de. Ona Ahmet var daha doğrusu. Şimdi burada bence Semih'in santrafor rotasyonunda değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü sol kanatta çok güçlü isimlerimiz var. Kerem, Kenan, Yunus. Semih bu üç oyuncunun da arkasında bence sol kanat oyuncusu olarak. Santrafor niye bilmiyorum. Van Bronckhorst santraforda denemiyor. Ama Semih'in ben santraforda çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. Ve burada yedekten girecek bir oyuncu olarak olabilir. Doğrudan Semih'le başlar mıyız? Çok sanmıyorum. Şu anda hani Semih kendi takımında da doğrudan ilk 11'de oynamıyor. Hocası da söyledi bazı sebepleri var diye. Muhtemelen oyuna katılımını, pas alışverişlerini beğenmiyor diye düşünüyorum. O yüzden Semih şu anda zaten Beşiktaş'ta bir ilk 11 değilken milli takımda ilk 11 oynanmaması durumunda şey değil. Ne derler? Anlayış gösteririm. Bertu tamam düzenli oynuyor şu anda. O yüzden alınabilir ama o da hani gol katkısı olarak zayıf. Milli takımda gerçi öyle değil. 2 maçta 2 gol falan atmıştı geldi gibi. Ahmet'e özellikle bakmak istiyorum. Ay Ahmet de yazacaktık. Ahmet Kutucu. Eyüpspor'da biliyorsunuz şu anda sol kanada döndü. Bu oyuncu ilk çıktığı zaman Santrafor'da, hatta Halil Dervişoğlu ile aynı dönem çıkmıştı. O milli takımın bir parçasıydı ve daha çok santrafor oynuyordu ama sol kanada evrildi. Birazcık Eyüpspor'da Arda Turan'ın Cenk Tosun'laştırdığı bir proje oldu ve yani şu anda 7 maçta 2 gol 3 asist bir sol kanat oyuncusu performansı olarak baktığın zaman çok çok iyi. Ve santrafora da katkı verebilecek bir durumda. Santrafor'da Barış'tan iyi Semih demiş Berat. %100 katılıyorum buna zaten. Ama burada tartıştığımız şey milli takımın doğrudan santraforu Barış da olamaz, Semih de olamaz <laughs> bence şu anda. Şu anki performanslarıyla yani. Ahmet Can diyorum ama adı Ahmet Can mıydı? Esas tam adı değil. <laughs> Sallıyorum, Ahmet Kutucu. Ahmet Schalke altyapılı. Zaten benim niye zamanında hani Süper Lig'de daha iyi bir takıma direkt gelemediğini anlamadığım bir oyuncuydu. 24 yaşında bu arada, soran olmuş. Esra sormuş. Ben açıkçası etkili olabileceğini düşünüyorum ama sol kanatta işte aynı Semih'le söylediğim şeyin aynısı var burada. Kerem var, Yunus var, Kenan var. Dolayısıyla ben burada Ahmet'i sol kanatta çok değerlendirmem. Belki milli takım kadrosunda en azından bir havuzda olsun, bir o da şeyi tatsın diye alınmış da bir oyuncu olabilir. Ama ben alınmasını doğru buluyorum. Bence dediğim gibi santrafor bölgesinde değerlendirilebilir. Belki çift forvette Bertuğ'un yanında oynayabilir. Skora ihtiyacımız olan dakikalarda Semih ve Ahmet ikinci bir santrafor olarak girerse daha doğru olur diye düşünüyorum. Sağ kanatta burada Arda'nın daha doğru tercih olacağını düşünüyorum. Solda Kerem şu anda öne çıkıyor. Orta sahada da 3 oyuncu olabilir. Çünkü şu anda Orkun da formda. Orkun Hakan Atakan atıyorum. Orkun Hakan Kaan ya da Orkun Hakan İsmail gibi bir üçlü görebiliriz burada. O yüzden birazcık orta saha yapısında değişeceği bir şey bekliyorum. Oyun planı bekliyorum şu anda.
O yüzden farklı şeyler görebiliriz bu iki maçta. Kenan veya Kerem santrafor demiş Paypet. Onu hiç sanmıyorum. Yani zaten <laughs> santrafor olmaz zaten. Kenan veya Kerem'i santrafor attığı zaman Kenan olmaz. Emir Keşoğlu, Spankram seni videoda kullandı, gördün mü? Görmedim. Hangi videosunda bilmiyorum. Ama zaten tanışıyoruz Onur'la. Arkadaşız yani. 85 milyonluk ülke nüfusu var ama santrafor yok. Dükkanı kapatıp gidelim abi, bu ne ya? Uğurcan her seferinde <laughs> aynı yorumla geliyorsun buraya. Ahmet hala genç, belki ileride milli takımda düzenli oynayabilir demiş Emin. Tabii ki olabilir. Bence de daha vakit lazım. Şimdi isterseniz Atakan Karazor konusuna gelelim. Kim bu Atakan diyenler var. Kim bu Atakan Karazor videosunu şu anda shorts <laughs> olarak yapalım. Atakan'ın şöyle bir sıkıntısı var. İsterseniz siz okuyun. Ben telaffuz etmeyeyim. YouTube'un şeylerinden dolayı sıkıntı yaşamayalım. Atakan'ın şu anda Ibiza'da yaşadığı bir olay üzerinden, 2 yıl önce yaşanmış bir olay üzerinden devam eden bir davası var. Kefaletle serbest kaldı, orada tutuklanmıştı. Ibiza'da, İspanya'da kefaletle serbest kaldı. Tutuksuz yargılanıyor yani şu anda yargı süreci devam ediyor. Tabii ki haklı da olabilir, haksız da olabilir, bunu bilmiyoruz. Bu konuda kesinlikle bir yorum yapamayız zaten. Hiçbir şey bilmeden işte bu adam böyledir, şöyledir demek kesinlikle yanlış bir bakış açısı olur. Ve anladığım kadarıyla karşı tarafın nerede tatildeyken karşı tarafın suç attığını söylüyor ve aslında Rıza ile birlikte olduğu söylenen bir olay yaşanmış. Dediğim gibi olayı telaffuz etmeyeceğim. İsteyen zaten ekranda görüyor. Evet, şöyle yazıyor. 50 bin euro kefaletle ve düzenli olarak yetkililere rapor vermek koşuluyla serbest bırakılıyor. Bu ilk burada goal.com'da gördüğünüz haber ilk tutuklandığı zaman. Şu ise tutuklandıktan sonra serbest kaldığı dönem. Burayı okuyabilirsiniz. Villada 18 yaşındaki genç kadın Atakan ve bir arkadaşı ile birlikte bir suçlama oluyor burada diyor. Polis suçlama taşıyor. Atakan ve arkadaş suçlamayı reddediyor diyor ve karşılıklı istek üzerine gerçekleştiğini söylüyor bu olayın. Dolayısıyla şimdi şöyle bir şey var. Bu oyuncu genç bir oyuncu da değil. Yani aman aman sakın elimizden kaçırmamamız gereken bir oyuncu da değil. Geldiği gibi doğrudan müthiş oynayacak ve belki de Okay Yokuşlu'dan inanılmaz daha fazla katkı sağlayacak bir oyuncu da değil. Benim düşüncem <clears throat> daha önce biliyorsunuz Gökhan Töre ve Ömer Toprak milli takımında bir olay yaşamıştı. Yani neden? Çünkü Gökhan Töre'nin geçmişi yetiştiği yerler diyeyim belli ki yani çok da şey değil. Milli takım seviyesindeki oyuncularda olması gereken bir eğitim seviyesine sahip değil belli ki. Çünkü silah çekme olayı olmuştu. <clears throat> Burada da bu olay, bir daha söylüyorum, doğrudur yanlıştır. Hiç şey değil. Olay sonuçlanmadan almak büyük bir risk. Çünkü <clears throat> yarın öbür gün hem milli takımda kötü bir performans gösterse insanlar bu olayı öğrenince zaten bu adam böyle olacak. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Ve bu adam öyle olmasa bile boşu boşuna bununla birlikte damgalanacak.
İkincisi, bu adam iyi çıksa ve 1-2 yıl sonra bu dava sonuçlandığı zaman olay oldu sayılırsa, o zaman hapse girme durumu olursa biz bu oyuncuyu neden milli takımımızda oynattık diye olacak. Ya bu olayın çok iyi analiz edilerek milli takıma alınması gerektiğini düşünüyorum. Ceyhun Kazancı şu anda milli takımlardan sorumlu isim. Umarım arka planını çok iyi araştırmıştır diye düşünüyorum ama Ceyhun Kazancı'nın geçmişine baktığımız zaman o anlamda ben endişeleniyorum. Ya özellikle biliyorsunuz Beşiktaş döneminde Beşiktaş'ta çalıştı. Beşiktaş'ın sportif direktörüydü. Dele Alli geldi mesela. Ya Dele Alli'nin hiç arka planını araştırmadı mı? Hiç psikolojik sorunlarına bakmadı mı? Hiç mental check yapmadı mı? Tabii ki orada başkan bastırmıştır, al demiştir, almıştır mecburen. Ama sonuç olarak o gün görevde Dele Alli'yi alırken Ceyhun Kazancı varsa, Dele Alli o takıma gelip de psikolojik sorunlar nedeniyle başarısız olduysa bugün de bu oyuncunun da belki benzer sorunları olup olmadığını araştırmadan almış olabilir milli takıma diye düşünüyorum. Dolayısıyla emin değilim. Tek güvendiğim konu ne? Yani tabii ki gerçekten böyle bir şey olmamış olabilir. Oyuncu haklı da olabilir. Ki umarım da haklıdır. Öyle bir şey yaşanmamıştır. Ama şöyle de bir şey tarafından da bakmak istiyorum. Abi Almanya'da Stuttgart'tayken oyuncu bunu yaşıyor. Sonra Stuttgart oyuncuyu korumaya devam ediyorsa ve oynatmaya devam ediyorsa, hatta Alman milli takım yetkilileri de Atakan'ı istiyorsa abi o zaman herhalde gerçekten suçsuz diye düşünmek istiyorum açıkçası. Eternal XQ, evet adam banko 11 oynuyor. Adam iyi oyuncu zaten. Ama ben şunu söylüyorum. Marjinal katkısı ne olacak? Yani yarın öbür gün aldığınız riski fark etmek gerekiyor. Yarın öbür gün bu oyuncunun kafası atıp başka bir olaya karıştığı durumda ya da bu olay gerçekten çıktı ve adamın hapse girecek ki 15 yıldan bahsediliyor. Hapse gireceği bir durum çıkması durumunda milli takımımız nasıl bir reaksiyon verecek? Yani iyice derinlemesine araştırılmıştır umarım demek istiyorum. O yüzden böyle bir not düşmek istiyorum burada. Dediğim gibi bence iyi bir oyuncu. Ama hem bu olaydan dolayı bizim tarafımızda da birazcık geride kalmıştı. Hem de niyeyse Stuttgart bir ara ikinci ligde falandı galiba. Bizim scoutlarımız sadece Bundesliga'daysa falan fark ediyor oyuncuları Türkiye'den oynayabilecek seviyede olmasına rağmen. O yüzden bilemiyorum. Almanya ve Türkiye milli takımdan bir teklif mi yeni geldi? İki takım da istemiş diye biliyorum. Gökhan zaten yetimhaneden dedesi falan almış. Bayağı sıkıntılı büyümüş. Kafası kırıktı biraz. Aynen İntikam Femobile'ın dediği gibi. Yani bu oyuncuların milli takım oyuncusu bütün Türkiye'yi temsil ediyor ve herkesin baktığı nokta, yani milli takım herkesin gıptayla baktığı, bir çocuğun olmak istediği nokta. Yani bir Türk evladı futbolcu olmak istiyorsa çıkmak istediği nokta milli takım zaten. Dolayısıyla oradaki oyuncuların idol olması gerekir. Tabii ki Zeki de, hani Samet de, yani o tarz oyuncular da hepsi ikon olmayacak, hepsi yıldız olmayacak ama buradaki oyuncuların örnek alınan oyuncular olması gerekiyor. O yüzden birazcık sakin şey yapılması gerekiyor.
Şimdi U21'den de bir iki oyuncu söylüyorsunuz. Ona da bakalım isterseniz hızlıca. Kalede Emre, Deniz ve Cankat var. Deniz Konferans Ligi maçında oynamıştı. Oradan hatırlayabilirsiniz. Zaman zaman süre alıyor Başakşehir'de. Emre Beşiktaş'ın kalecisiydi. Karagümrük'te kiralık. Cankat da Galatasaray'ın kalecisi. Yine hangi takımda kiralıktı unuttum. Affedin. Defansta Serdar var, Ravil var. Emin var, Ayberk Karapo var. Taha, Ahmetcan, Metehan Baltacı, Uğurkan Yıldız, Yasin Özcan. Bunların hepsinin shorts'unu yapmış olmak bir gurur verdi şu anda. Yalnız burada bir tane sol bek ve bir tane sağ bek olması benim kafamı karıştırdı. Herhalde Metehan'ı sağ bek olarak da düşünüyor. Kimi sol bek olarak düşünüyor başka bilmiyorum. Çünkü Yasin Özcan hem sol bek hem sol stoper. Ama bilmiyorum yani. Orta sahada Yunus Emre Konak var. Yunus Emre Konak'ın dönmüş olması iyiye işaret. Brentford'da oynayabiliyorsunuz. Ancak gittiği gibi sıkıntılı bir sakatlık yaşamıştı. Ve o yüzden de hani sezonu kapamıştı ancak tekrardan döndü. Demir Ege şu anda Beşiktaş oyuncusu olmasına rağmen dışarıda kiralık. Bartu Elmaz, Livan Burcu, Başar Önal, Burak İnce, Emircan Gürlük, Aral Şimşir. Aral Şimşir'in burada olması çok güzel. Çünkü Danimarka tarafı gerçekten bastırıyor Aral Şimşir'le ilgili. Burada birazcık kendini göstersin. Bence milli takıma da alınacaktır ama şu anda sıkıntısı şu. Aral bir kanat oyuncusu ve çok fazla iyi kanat oyuncumuz var şu anda. Ama santrafor konusu burası önemli. Ali Akman'ın santrafora, yani forvet kısmına geri dönmesi enteresan olmuş. Gökhan Gönül bu arada Ümit Milli Takımımızın yeni teknik direktörü oldu. Onu da tebrik ederim. Mustafa Erencan da burada değerlendirilecek isimler. Erencan biliyorsunuz Sturm Graz'da az da olsa Şampiyonlar Ligi'nde iki maçta da süre aldı. O da umarım gollerine başlar, etkili olur. Aynı şekilde Mustafa'nın da ben Ümit Milli Takım'da bir an önce hani gelişmesi ve 1-2 yıl içerisinde milli takımın ana oyuncusu olmasını umuyorum. Ama buradan muhtemelen bir tane oyuncumuz maksimum kaliteli bir, yani milli takım santrafor düzeyine gelecektir. Ümit Milli Takım bu arkadaşlar. Burada esas milli takımımız şurada, hatta şöyle göstereyim. Yasin Özcan bek değil mi zaten demiş Mustafa. Evet, stoperde oynuyor. Son maçta hatta stoper oynamıştı sanıyorum. Can Uzun az da olsa süre aldı. Samet hiç süre almadan oturuyor demiş Esra. Samet dediğin Samet Akaydın'dan bahsediyorsan yani olmasa daha iyi değil mi bir yandan da? Zaten çok hani milli takım seviyesinde değil. Şu an oynamıyor. Ha, şeyden bahsediyorsun. Kendi kulüp takımında oynamıyor. Evet. Kendi kulüp takımında oynamıyor. Niye var ben de bilmiyorum. <laughs> Şey demiş <laughs> İntikam Mobile demiş ki Samet'i artık kabullenin abi, tahtaya ilk yazılır hep demiş. <laughs> Ya Allah, öyle bir durum var ne yazık ki. Ama baktık ve baktığımızda da yani şu anda Çağlar sakat, Ozan sakat, işte Cenk Özkaçar sol stoper, başka kim var? Birkaç tane daha sol stoper var. Ama sağ ayaklı stoper oyuncumuz ne yazık ki yok arkadaşlar. O yüzden ben de çok da eleştirmeyeceğim o konuyu. Samet de hani mecburiyetten alınan bir oyuncu. Zeki de aynı şekilde. Mesela şu an Batu sormuş. Yani Zeki yerine alınacak sağ bek yok mu diye. Hani kim olabilir? Uğurkan Yıldız olabilir. Alt Ümit Milli Takım'dan. Onun dışında bence yok yani. O yüzden ne yazık ki böyle bir durum var. Osayi Samuel'i Türk yapsaydık <laughs> zamanında. Osman Sami diye falan. O zaman belki sağ bekimiz olurdu. Ama Şu anda hem sağ bek hem stoper konusunda eksiklerimiz var. Santrfor konusu zaten eksik. O yüzden bilmiyorum. Beşiktaş'ta Onur diye bir çocuk var demiş Uğurcan. Sağ bek olarak onu söylüyorsan herhalde çok da kolay değil. İntikam Filmi demiş ki herkes hala forvet olmak istemiyor mu? Mahallede çocuklar falan acaba? Biz küçükken hep öyle olurdu. Nasıl çıkmıyor? Meselesi yeteneksizlikten değil, onu biliyorum bir tek demiş. Yani neden çıkmıyor? Çünkü santrafor geliyor milli takıma, yetişiyor A takıma ama önüne Icardi alınıyor, Osimhen alınıyor, Batshuayi alınıyor, Immobile alınıyor, işte Mario Gomez alınıyor, İslam Slimani alınıyor, Dzeko alınıyor. Yani say baba say. O yüzden çok kolay değil. Umarım Deniz Gül şu anda Ender yazmış. Deniz Gül milli takıma kazandırılır ama orada da İsveç tarafının da tabii ki isteği olacaktır. O yüzden bence o oyuncunun da kazandırılması önemli olacaktır arkadaşlar. Yarım saat boyunca A milli takım kadromuzu konuştuk. Çıkmadan beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Bir şeye bakıyorum. Evet. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Bu yayın bitince aslında aktarmayı yapmamışım. Onu da yapayım, öyle veda edelim. Bu yayın bitince şeye aktarılacaksınız. Yaklaşık bir saat sonra yapacağımız yayına aktarılacaksınız. Orada Modern Futbol Analist Berkcan'la birlikte bu hafta oynanan maçları konuşacağız. Avrupa maçlarımızı konuşacağız ve onlarla ilgili taktik analiz yapmaya çalışacağız. Orada da gelirseniz sohbete katılırsanız sevinirim. Görüşmek üzere.